Evet bebeğim.
Unicron, o öldü mü?
Kapalı kaldı ama ölmedi. Kötülük hiçbir zaman tamamen yok olmaz. O dönebilir.
Bırak gelsin. Birlikte onu yok edebiliriz. Hem de ilelebet. Ben Optimus Prime, Autobotların lideriyim. Biz Transwarp anahtarını ve onunla eve gitme şansımızı kaybettik. Ama kötülüğün güçlerine karşı savaşımızda bir dost kazandık. Onlar o kadar güçlüler ki kendi başımıza yenmemiz mümkün değil. Ama birlikteyken belki bir şansımız olabilir.